yirmi altıncı Uluslararası Züccaciye ve Ev Eşyaları Fuarı Beylikdüzü tüyap Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. İşte tencereden tavaya, yemek takımlarından ev eşyalarına kadar en moda ürünler gelecek ekranlarınıza. Ardından da bu saati noktalayacağız. Saat başında Gamze Koca sizlerle birlikte olacak. Bizler saat on ikide yeniden görüşeceğiz.
yirmi altıncı Uluslararası Züccaciye ve Ev Eşyaları Fuarı işte bu renkli görüntülerle başladı. Tencereden tavaya, çaydanlıktan porselen takımlara, çatal bıçaktan küçük ev aletlerine kadar ne ararsanız bulabileceğiniz renkli fuar ziyaretçilerin de beğenisini kazandı.
Bu kadar e, mutfak eşyasını bir arada görmekten memnun oldum. Başarılı buldum.
Her zaman geliyoruz, çok beğenerek e, dolaşıyoruz. Evimiz de yakın, bizim için çok kolaylık oluyor.
İşte fuarın enleri.
Bu yıl özellikle dik süpürge dediğimiz hanımların zamanından tasarruf sağladığı, evdeki büyük süpürgeyi açmadığı ve pratik bir şekilde evde kullandığı dik süpürgeler çok moda. Aynı zamanda kıyma makinesi çok moda. İnsanlar kendi etlerini, kendi köftelik etlerini evde yapmak istiyorlar. Bu nedenle burada çok büyük bir talep var.
Kendinden süzgeçli çaydanlıklar ve bardağa yapışmayan çay tabakları da fuarın en çok ilgi çeken ürünlerinden. Bu yıl porselende çiçek desenleri moda ama porselen alırken asıl dikkat etmemiz gereken porselenin kalitesi.
Işığa doğru tuttuğumuzda bir saydamlık kesinlikle oluşturması gerekiyor. Kemik tozu porselende şuna dikkat etmemiz lazım. Acaba aldığımız porselen hangi hayvanın kemik tozu? Bu birincisi ve bunun gerekli bakanlıklardan onayları mevcut mu elimizde?
Peki hangi hayvanın kemik tozu olması lazım?
Büyükbaş hayvanların kaval kemiğinden üretilen kemik külünden meydana geliyor bon porselenlerimiz.
Porselen takımlarınızı tamamlayacak en önemli detaylardan birisi de çatal bıçak takımları şüphesiz. Ah bir de kireç lekeleri olmasa.
Kireç lekelerinin önüne geçmek için de yıkamadan sonra, yani bulaşık makinesi ya da elle yıkama fark etmez, mutlaka iyice kullanması gerekiyor.
Artık sofralarda komposto kasesi yok. Eskiden bolca satılan pasta takımlarına da rağbet yok. Onların yerini ne mi aldı dersiniz? İşte cevabı.
Onun yerine ne var? kırk dört parça, otuz üç parça kahvaltı takımları var. Veya işte beş çaylarında hanımların kullandığı değişik ürünler var.
Ve tencereler mutfaklarımızın vazgeçilmezi. Tencere alacak izleyicilerimize bir tavsiyemiz var. Toprak ya da çelik tencereleri tercih edin. Tabii çelik tencere alırken de dikkatli olmanız lazım.
Çelik tencereler hiçbir e, gıda içerisindeki kimyasal malzemeyle reaksiyona girmediği için e, ne bir e, kimyasal atık bırakır, ne gıda zehirlenmesine sebebiyet verebilir ve her zaman da temizlenmesi kolaydır. Tabanın kalın olması e, tencerenin ısısının daha hızlı yayılmasını ve yemeğin, yemeğin daha çabuk e, ısınmasını sağlayacaktır.
Beylikdüzü TÜYAP'taki yirmi altıncı Uluslararası Züccaciye ve Ev Eşyaları Fuarı altı Eylül akşamına kadar ziyaretçilere açık olacak.